Selamun aleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza, evimize hoş geldiniz, sefalar buyurdunuz. Dostlarım ne yapıyorsunuz, nasılsınız izleyicilerim? İnşallah iyisinizdir, bizler de soracak olursanız. Kadir dayımın karısı Cafiye bacı gelmiş. Tavuk almaya arkadaşlar benden abi deyip duruyor, bir tavuk ver, bir tavuk ver, bir tavuk ver diye.
Ellerim uyuşuyor.
Ben de gayrı tutayım da vereyim dedim. Gel dedim beş dakikada şurada dedim, gelmişsin dedim, kırk yılın başı benim evime dedim. Bir diye hatıra kalsın video çekelim dedim. Ondan sonra dedim. Çek lan bağlım dedi, ne olacak dedi sanki dedi. Yaşım atmış, işim bitmiş dedi. Dayın öleli de bunca zaman olmuş dedi. Ne yapacağım dedi. Çek dedi, ben de çektim, işten geldim. Cafiye bacım da bana gelmiş tavuk almaya. Ben dedim tutayım da bir tane vereyim dedim. Hoş geldin akrabam.
Hoş bulduk.
Ne olup ne yapıyorsun, nasılsın?
Vallahi elhamdülillah iyiyim Rafet. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de işten geldim, ne olayım, iyiyim, iyi diyelim, iyi olsun.
Kuyu ne yaptırmış yazık Caviye'nin ne olsun.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne yapacaksın tavuğu da? Tavuk diyorsun, ne yapsan?
Horazı varmış lan bitecek iyi ya.
Bir, bir tek tavuk, tavuğu mu?
Tavuk, tavuk vardı da geçen baktıydım sabaha kadar ölmüş.
Ee, ölmüş mü? He.
Ben gidiyorum
Tavuk da tek kalıncık.
Horoz da var.
Ha bu ya.
Dedim bir tane dedim tavuk alayım da dedim yani arkadaş olsun dedim.
İyi yapmışsın.
Öylece tavuk, sen de tavuk olduğunu duyunca sana tavuğa geldim yani.
İyi, ben, ben tutayım da vereyim bir tane olsun. Şuradan gelmişsin.
Allah razı olsun, sağ ol.
Şuradan gelmişsin kırk yılın başı Kadir dayım öldüyse yerine seni koyduk, akrabam olun.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Ha.
Babamın halasının oğlu olur.
Tabii.
Ee, sağ ol canım.
Patates dedin mi bir dakikada gelir.
Ebem, ebemin bacısı olur kaynanası
Geçen bir yerde demişsin.
Dedim.
bunun.
Geçen bir yerde demişsin. Benim
Kaynanan ebemin bacısı olur.
benim demişsin. Demiş ki anne ben patates demiş.
Kimi talan?
İlavete bir telefon açtım ayağıma gelir demişsin.
Ee, dedim.
O müsün ben de sağ ol vallahi demişsin dediler.
Dedim. Dedim dedim.
Dediler, anlattılar.
Ben dedim ilavete bittim, alo diyeyim dedim. Hemen iki tez patates getir bana dedim.
He getiririm, ne olacak? Yiyeceğim patates olsun vallahi.
Ee,
Hadi gidin ekin ninesinde.
Ne olup ne yapıyorsun? Sağlığın sıhhatin nasıl?
elhamdülillah iyi. Bu eve gittim geldim. Tavuklara bir yem attım. Fatma'nın orada kalıyordu.
He.
Hasreti yanıma aldım. Gittik beraber tavuğa bir yem attık. Yayan yürüdük gittik yürüdük geldik.
Taki tepeye.
Ee,
Ne olsun lan?
Maşallah dizlerin sağlam Cafiye bacım o zaman.
Ha işte.
bizde sağlam da lambalar.
Lambalar yanmıyor.
<laughs> Gözlerini diyor.
He lan.
Olsun ne öğrenelim ona da şükür.
Çok şükür canım, gidip geldiğim yeri görüyorum yani.
Yeter bu kadardı.
Allah bu kadar.
Çok kunniye götürdüm ama iyi.
Ee,
Yalan o.
Vallahi. Pakla otuna gittik, kabak otuna gittik, pancar otuna gittik.
çok gittik canım, ne olacak?
Day, daim saldı, bu da gitti.
Bir gün var anne dayımın <coughs> oruçudu. Sabahına vardım, dayım hayatta tavuk yemliyor. Hadi dayı dedim, Cafiye bacım dedim, içeride yiyelim dedi. Çağır da gidelim dedim. Sabah erken gidiyorduk, diyor ki. Lan nereye gidiyor sabahın köründe zığaya mı gideceksin, hamama mı götürüyorsun bizi diyor. Ondan sonra kalktık bindik kabağa gittik evlatın emmimin aşk koya.
He.
Vallahi aman severlerdi tarlada iyi çalışıyordu.
Çalışır lan bu.
Çalışırım canım, ben yine çalışırım.
Mercimek ölmeye gittik ay ikimiz bir de.
Ektin mi var ne bahçeye ektin mi?
Ektim.
Ekmiş lan yazık.
Ne ektin?
Biber diktim, iki, iki, iki sarma patates ektim.
Hepsinden ekmiş. Ne olsun. Pakla ektin ha pakla.
Yok ekmedim. İncik şey ektim yani domates diktim.
Domates, biber, patlıcan, hiyar.
Patlıcan ne?
Ee, var var var.
Hiyar ne ektin mi? İyi.
Alapakla.
Alapakla şey ekmem ya, ben misillerin araya atarım orada olur.
İki cızı ektim. Hayır ben de öyle ettim iki cızı.
Ta cızılara mı attın alapaklayı?
Ee, ben de öyle iki, iki cızı.
Suyuna suluyorum ya kuyuyla.
Misilinden atıverdim misilinden ben.
He.
Kuyuyla.
Ben de misirine attım. Misire dolanır mı?
Dolanır tabii.
Dolanır.
Hı.
La Sara seninki olmuyor orada.
Sararmış benim paklalar. Niye sarardı ki?
Benim paklamıydı sen.
Benimkinde kumlular topluyor.
Şeyden o.
Salatalı, yapraklarını, yeşil fasulyenin
Konulu olduğundan ya.
Cahile bacı hiç pakla olmuyor ama domates, biber, patlıcan, hıyar
yapraklarını.
Nasıl oluyor o bu?
oluyor. Bala pakla olmuyor ama misirinin.
Bir daha ekme.
Neden ki?
Kon
Tuzlu
Misil nerede?
olduğundan mı?
konul olduğundan. Fasulyenin olduğu yer konu sevmez.
Hı.
Benimki öyle değil pek.
Baklanın olduğu yer konu sevmez.
Fazla konulu olmaz.
Hiç olmuyor vallahi.
He.
Gider, giderken bakar bir.
Bir diğer soğan dikeyim o cız ya öyle. Bir baştan baş.
Soğan da domuz başı getirir.
He.
Vallahi.
Soğan da olmaz.
Soğan domuz başı getirir konuluysa.
Soğan da olmaz arkadaşlar, benim bahçede alapakla Allah'tan misirinin alapakla olmuyor.
Misil oluyor.
Hıyar, domates, biber, patlıcan, Arnavut biberi, salçalık biber onlar iyi oluyor.
Şey de olur. İlana ne olur? Kara ilana ne?
Yok yok olmuyor onlar da.
Abo baksana şey nasıl açılıyor.
Ne kadar ektin ya? Kaçarsa biz bir salma mı ektin?
Vallahi salmaların pek indi de şu kadar şu kadar.
Dar dar.
Rukiye ablam geldi mi gitti?
Geldi gitti onlar kurbana geldiler.
He.
Salih de geldi, Rukiye de geldi, kocası geldi, çoluğu çocuğu geldi.
He geçen gördüm de.
Bayramı yaptılar, gittiler.
Ne olsun yazık.
İyi, bayramı nasıl geçti ya?
Elhamdülillah iyi, eşiyle dostuna görüştük.
Geçen bir ısırmış ayağımda öldüm ya iyi oldu.
Yani çok şükür sağlığımız sıhhatimiz yerinde.
Bağcı bir ısırmış, duvarı ısırdı herhalde.
İyi, ne olacağım?
Onlar da gönderdim geri gittiler.
Anadı yaralandı, melem çalma geçti. Sulu oldum.
Anne o tarafa laf verme.
Yok ben sana diyorum.
Olsun. Ne olacağım işte öyle.
Ee, ne yapalım?
Dışarıda bizim emminin karısı oturuyor da ayağım böyle ısırdı diyor, ona laf veriyor. Tavuk diyor, ne olsun?
Evet tavuk diyor şu.
Ne yapacaksın?
altmış beş tane tavuk almış bizim muhtarın karısı da.
Ne yapacağım bir altmış beşe?
O almamış kendisi almış.
A, atak senin kara tavuktan aldığından.
Aman kim düşmanı?
Kim dünyanın yemeği yer lan ondan.
Bir eve var ha. Bir eve altı tavuk yeter, bir de horoz. Böyle kalabalık eve.
He çok. Yeter.
Ne yapacaksın, ne yarar? Yumurtasını bile fazla yiyen olmuyor olma, olunca.
Bizim tavuğun çoğu koca kışın kesecekler o kocaları.
Ben yoğurt kovalarıyla şöyle şöyle yoğurt kovalarıyla yumurta alırdım. Yedi tavuk vardı. Sonra bunun annesine verdim tavukları.
Batırdın mı ondan sonra?
Ee,
Bir gittin ne kadar durduydun, o zaman mı batırdıydın?
e, dört ay durdum.
Çocukların yanına gidiyor.
Gitme gayrı. Ama bak tavuğu ben veririm, götürürsen sonra gidersen Rukiye ablamın yanına tavuğumu getiririm geri.
Getir lan.
Tamam vereyim.
Tamam.
Getireyim diye.
Arkadaşlar gördünüz kalender camiye bacımı.
Vereyim canım, ben tav tavuğuna ne olacak sözüm olur.
Sağ ol yine ya, ben ne olacak öyle tutar veririm.
Vallahi. Ee,
Öyle işte değerli izleyicilerim, vallahi ben de işten geldim.
Diken al.
Daha çorabında da var.
Diken. Hı.
dolu dolu.
Batar burana.
Cafiye bacı.
Dur dur. Hı.
Ne?
Dur elin elinde var.
Tilin, tilin içinde mi şey?
Nasıl?
İni bak hele batar.
Tilin içinde mi sen tavuklar?
Ee, ya.
Ora, orası büyüdü mü bayağı?
Abo nasıl şey der böyle sesli yani babayitleşti.
Büyüdü mü şöyle?
Büyüdü can beyaz.
Yer canı.
Ah.
Bir de şöyle şey kılıcı bikli. Şöyle iplikleri var şeysi tepesinde gülüyor.
Güllü mü?
Depelerine.
Ha.
Kılıcı bikli böyle.
İnci kaç tavuk oldu?
Şimdi dört tane.
Yeter.
Yeter.
Bir de horoz beş.
Yeter sana.
Yeter sana bir kişiye yeter.
Ee.
Yeter sana, yeter.
Amelemenin iki yumurtası yeter.
Kız daha geçen iki kolu Rukiye getirmiş.
He.
İki kol da Sare getirmiş.
He.
Daha binlerce harcadık.
Kim yiyor yumurtayı, evde mi duruyorsun de.
Kahvede var. Ha onlara kendine şinlik yapıyor.
He.
Ya bacın yanına gidiyorsun, yeğenlerin yanına gidiyorsun Aksaray'a, ne götürüyorlar seni evde mi duru diyorlar.
Bak hele onları kendine şinlik yapıyorsun iyi. Vakit geçin.
He ne olacak sen evde mi duru diyorlar.
He. Yumurta.
Vallahi biz de seraya gidip geliyor İncilik ya bacı bir sene olacak işte bir ay sonra.
İyi canım, ne olacağım?
Gidip geliyor seraya.
Ne yapacağım başka?
Ne olacak şurada otursak,
Evde var dursan kim beş kuruş?
Ne bilecek?
şurada otursak ne olacak?
Kim
Kim beş kuruş verecek?
Haydi bu oturdun, yarın oturdun, bir gün oturdun.
ne bilecek? Her ekmek ister, kahvaltı ister.
Haydi üç gün oturdun, beş gün oturdun.
Ne yiyeceğin oturup
Sabahla kalktın mı çaydanlığın kulpunu tutuyorsun.
Öğlen olacak.
Yani.
Tüpü yakıyorsun. Onun yanına kahvaltılık koyuyorsun.
He. Onun yanına tavayı lazım. Tavanın içine yağ lazım.
Onun yanına tavanın... Ha?
Öğlene yine lazım.
He.
Ben öyle derim senin senin dediğin gibi Milan gazın üstüne tava, tavanın içine yağ, yağın içine yumurta dedim kafası.
Yanına ekmek lazım. He.
O hesap.
Ne öğreneceksin canım?
Ekmek lazım poşetine de. Her gün.
Yani.
Parası adam olmaz.
Aynen öyle.
Öğlen oluyor yine lazım.
Tabii.
Çalışacaksın ya. Çalışmak iyi. Ihvanlaştırır adamı, kuvvetleştirir.
Çok götürdüm, iyi yalan oldu.
Elin para koruyor. Dizine can gelir, benzine kan gelir.
Zeynep nenem giderdi, Hatice nenem giderdi. Hatice nenem giderdi, Zeynep nenem giderdi.
Ee,
Çok gittik.
dizine kan gelir, benzine kan gelir, dizine can gelir, para geçti mi eline?
Bir gün anneye bir ıslandık, iyi aşk koyu kabağa gittik. Arkadaşlar bir anlatayım.
Orada, orada avrat bana esnaf vereceğiydi de, orada avrat, avrat esnaf vereceğiydi bana da, o dedi bana da verecek, o dedi bana da verecek.
Dün koylan ayağımı koymadı, ayağım ağrıyor.
Arkadaşlar ben bir size hikaye anlatayım.
Anlat bakalım da dinleyelim.
Hinci ben bunları işe götürdüm. Öğlen yemeğini yedik mi kabak çapasına evvel bir yağmur yağardı.
Oh.
Yemeğe yedik, kanım ağrıdı.
Limon. Ha.
Az az.
Üşütmüşsün.
Kız yemez o diyalize gittiğinden kız.
Ha.
Üşütmüşsün kız.
Ondan sonra arkadaşlar ya öğlen yemeğini yedik. Bir gök gürüldedi, bir gök gürüldedi, bir yağmur yağdı, ıslandık. Motorun kasasına bindik yaş esbaplarına. Bu inatına görsünler diye sırtında yiliya çıkarıyor. Aman diyor giden adir diyor, yil alır gurur diyor. Kanım ağrıdı.
Hmm.
Kalk içeri ceketini giy gel yürü.
Üşütüyorum herhalde.
Kalk git de ceketini giy geliyor, ben durdum şunu da. Yürü.
Yer bulamadım.
Öyle işte arkadaşlar. Ondan sonra <coughs> gelirken yiliya çıkarıyor motorun kasasına.
Ya bunda kurutuyor. Hı.
Seriyim dedi. Tarladan çıkarken ağaç koyun içine gelen ader tarlanın dışın içinden yilek bir yil alıyor. Yilek yil aldı mı her tarafımız ıslanıyor. Bir kule oynaya geldi kapının önüne. Orada yaşlı ebe dedi ki Cahiye anam bacım dedi, sana dedi dimine penye vereyim de giy dedi.
Oo. Bir şey anlatıyor abla. İyi.
O diyor bana bir esbab, o diyor bana bir esbab, o diyor bana bir dimi, o diyor bana bir kazak.
Abo. Herkes istiyor, iyi.
Adama dedim ki şu motoru sürerek kardeşimiz evde giyerik üstümüzü dedim. Ondan sonra öyle erikçe bir gittik.
Bir de oruçta gittik. Arkadaşlar oruçta. Tayyazöy'e gittik Patekis'e.
Bir de mercimeğe gidelim kız bir koya. Hi, batsan ya kapkaraydı o köy nereydi kız.
Ya ne Yazöy'e biz biz Yazöy'e Patekis'e gittik iyiydi yine.
Şey, yalmanıdı, yalmanıdı bizim. Ee,
Rahmetlik Züleyha nene. Bu ben.
Hep.
Hey Adanalı yenge götürdüydü.
İyi.
Ondan sonra Dağlı nene, Hatice nene. Onlarla ne çoğuduk on on beş kişi.
Çoğduk de, çoğduk de.
Ondan sonra gittik.
Karnım acışıyor neyse.
Avrat var bir süt, sütlü çorba pişirmiş koca bir pakır.
Aman onu severim ben.
Ondan sonra patates yemeği pişirmiş mi, sütlü çorba pişirmiş mi? Bir de kabak tatlısı yapmış koca bir ileğini. Ama bir yeme salladık.
Acıktık.
Orucu yedik, orucu değil.
Bir de acıktık de.
Arkadaşlar orucudu, vallahi orucudu.
köyde geliyor, orada yok yok.
Köye de geldik.
İyi.
Saklamazdık Cenab-ı Allah'tan saklamayınca. Ne öğrenelim, orucudu, orucu yedik dedik.
Ondan mı saklayalım de.
Orucu yedim. Yedik, bunlar da yedi, ben de yedim. Ondan sonra eve geldik. Herkes orucuk diyor. Ninesin? Caviye bacım salıngaça kendini bir atmış. Kadir ha orucum ölüyorum, susadım, yandım demiş. O da gitmedi mi o mu kız? Gitmedi mi o mu demiş buna.
Ne biz?
Kadir daima var dedim buna para götürmeye. Para götürdüm. Gel oldu git oldu para götürdüm Caviye bacıya. Oruçta gitmen ya.
Tavuk. Getirdik şöyle. Damda kalmış. Şöyle al gel, hiç getirmem ne ya?
Tamam kendi karımcık sonra video çekince.
Hadi getirelim. Harbiden hayatına taş deşiyor kız al ne ver.
Ondan sonra o, o ora götürdüm parayı.
Abdülkadir taş atı da ayağını kırın. Ya.
Kadir dayım diyor ki rahmetli yeğenim götürme bir diye oruçta bu dayanamıyor diyor. İyi. Ne bilsin oruç yediğimizi.
Sakladıydık ya.
He.
İyi oruç yiyorum desem göndermeyecek. Paraya da, paraya da ihtiyaç var.
Para, parayı lazım. Aynen öyle.
Gelir yok.
Aynen öyle.
Çocuklar kirada oturuyor. Mecbur kalacağım, mecbur kalacaksın, gideceğim.
Çok gittik ama hep yalan oldu Caviye bacı.
Ee,
Kabak, pancar, patates.
Ne ya ben nasıl gittim? otuz beş sene gittim ben. otuz beş sene gittim. on sene ben kırk kırk beş sene oldu buraya geleli.
Bana da on beş sene bitti işe başlayalı. İşçi götürmeye
bir
on senedir
başlayalı.
rahmetlik babaannenin de çok gittim ben.
gitmiyorum. Ebe, ebenidir.
Cekle, cekle diye bir bağırırdı.
Cennetten mi mi?
Ee, ee kız.
He.
Bana da,
Gitme derdim, niye gidiyorsun dedim mi?
bana da Hamide derdi.
Şey dirdi.
Ahmet'e gidemezdir ha.
Ben de Caviye bacı dedim ki niye gidiyorsun dedim. Arkadaşlar benim babaannem engelliydi, arasıydı. Gitme dedim mi?
Özürlüydü.
Anneme yaba derdi. Yaba sopa odun alacaksın.
Bulgur, yağ.
He, viçi.
Bayağı konuşurdu be.
İçi, hı, anlatırdı. Yağ içtirdi ipma. Yağ iç.
Doldururdu şura odunu, nasıl sevinirdi.
Kömür, odun aldı, kayardı eve. Yakacağım, kar yağdım yakacağım. Soğuktu bu.
Çürüyen nasıl derdi.
Ne ya, kote duvardı.
Burada bir gün ekmek ittiriyormuş. Tarlaya getirmiş ertesi gün. Şeyin, Nevzat Emin'in tarlasına ekmeğe sulamış, oraya getirmiş.
Eben mi?
Ledimlerin, Ledimlerin tarlasına, patates tarlasına.
Ebe mi? He.
Orada yediydik kaynanan, evet.
Ebe kaynana mı? Ne aman yazık.
Urguyagil'den buradan binmiş.
Ha.
He.
İraçi Nevzat Emin'in patatesine gelmişmiş.
He.
Şeye, Alan yurtuna.
O kötü işine beğenmezdi. Öyle ekmek yanı ne oldu mu atıverirdi tandıra.
Alan yurtuna. Ee, Nevzat, Nevzat Emmi de, Nevzat Emmi de beni çok severdi.
Hoşlanmazdı. Ne ne?
Duruyorum öldü mü vallahi bilmem. Ledim'in babası lan. Sibel gelin neyi vardı?
Vallahi unut.
Alan yurtlu.
Ölmüştür ya, yıllar oldu.
Yok ya ölmedi o daha.
Ne bir
Nevzat Emmi ölmedi lan. Karısı biraz astım hastalığıydı da.
He.
Yani onlarla biz çok şuna gittik de patatesine.
ben de çok işine gittim.
Ee,
Ne olacak?
otuz beş sene gittim.
yapardık ya. Şey, her şey yalan oldu ya.
Yalan oldu yalan, ne olacak? Her şey yalan oldu. Dünya yalan, adamlar şey.
He, vallahi.
Hinci sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olduğundan gidiyor.
He.
Yarın iki gün sonra biz de senin gibi olduk mu gidemezdik. Hinciden dizlerim ağrıyor, kalkamıyorum vallahi.
Ben hiç yürüyemem onu.
Yok ya benim dizlerimde bir sorun yok. Akşama kadar daha taşı gezeyim bir daha öyle yok.
O var ya zamanında şiştin ondan.
Niye ki?
Ne bileyim ben.
Ağrımıyor mu?
Yok varmaz.
Ben ne?
Tansiyon var mı?
Hiçbir şey bilmem. Ben doktora gitmem ki.
Esas.
Sor.
Fatma gitmem mi?
Sor.
Yavaş.
Ben do
Annenden sağlam herhalde. Aa.
Ben doktora, hakime gitmem hiç.
Ayşe bacından sağlamdın, Ayşe bacın yazık kaç kere ameliyat oldu ayaklarından.
O böyle üyü diyor diğermen gibi ne ölecek?
Sen yemen mi?
Ben o kadar yemem.
Ben de yemem bazen ikimiz yedik işte ondan kaldım yatarım.
Öyle işte bacıları.
Ben öyle yatarım diye yemem. Bir bardak çay yemem.
Ne olacak?
Ben de yemem.
Ama boş ver.
Yalan dünya.
E,
Ben de işte iki,
Ben de sanki böyle üçlü giyerim telli.
iki salla bir coştur geçir günü.
Üçlü giyerim de.
aynen öyle. İki damlama domates diktim. Bir damlama patlıcan, iki damlama hiyar, bir damlama hiyar, dört.
Bir, bir damlama yer. Üç, üç damlama biber.
Yapacak bir şey yok.
İki bu yanda iki de o yanda mı?
Dört damlama biber.
Allah şöyle şöyle olmuş şeyler.
He.
Sarmaşıklar zamanım pişirdim içinden attım tavuklara. Temizlikler bir büyümüş öte yanda görmemişsin.
Temizlikler ben yolmayayım.
Ben bir tane kalmış.
Dursun.
Derde derman kız temizlikler niye görüyorsun?
Dursun bakalım diyelim tavuklara aldım.
Büyüsünler.
Yemezler ki. Yeseler ah.
Ha kız kendin ye kız.
Bahçede hep yol yol batıyor manzara var.
Vallahi kendin ye.
Bakalım.
Neyi?
Temiz otu.
Rahmetli kiracı nenem vardı ya, Rüstem Çavuş'un karısı.
Salatayı derdi doğrardı da yoğurardı.
Yavrum yakın olsa sana bir cep diksim derdi bana.
Ne dedi?
Yakın olsa sana bir cep diksem yavrum derdi.
Dimi gibi, dimi gibi.
Çip mi?
Değil mi gibi? Parayı aldım mı ya saklayacak yer bulamazdım.
Niye? He.
İşten git, buradan işçi parası götürürdüm cennetten derneği.
Aman.
Rahmetli cennetin evine mi gittin?
Çok çok.
Ee, ne var?
Abo bir oynadı cennet beni. Haydi cahiye, hopla cahiye, zıpla cahiye.
İyi de kız cennet.
İyiydi şurada mahalle gitti.
O yeğeni de ölmüş.
Ee, Allah rahmet eylesin.
Anne. İyiydi şurada cennet nenem. Hey anne.
Cennetten iyi de ne olacak?
Ağlay ağlay öldü kız.
Vallahi Hacer anam nasıl ağladı torunu gelin giderken.
Döktü.
Hızırılmağın akıntısı da cennetim, kenarının yıkıntısı cennetim. Salmadın mı cennete bana de daveti okuyuntusu cennetim dedi. Çok ağladı çok.
Haber saldım da almadı mı, yolluk saldım da gelmedi mi diyeydi.
Ee dedi.
Haber saldım.
Haber saldım almadı mı, yolluk saldık da gelmedi mi babaanne eben diyeydi.
Yedi dedi onları öyle dedi de anlamadım.
Ah babaannem diyeydi.
Bir de ne yeşil ördek, yeşil ördek.
Kanatlarını deşir ördek. Çit gittin de hani senin eşin ördek.
He, tarlalarda çağırırdın ha böyle.
Ee,
Öyle işte bacılarım, gördün mü Cafiye bacımı, yarenlik çok.
yeşilim gitti de boz kaldı buralarda.
Aman.
Yeşilim gitti.
Arıyorsun Kadir dayımı.
Ne oluyor ya bana aman ölmesin diye babana. O şaka yapıyor.
Vallahi çok zor, çok zor.
O gidelim babam yüzüne.
Ne pakırında ekmek, ne cebinde para.
Yine her şeyimi getirip götürüyorlar.
Vallahi bak ne pakırında ekmek,
Hiçbir şeye uymaz.
He.
ne cebinde para.
Bak ekmeğimi aldı gel.
Uyumuyor mu?
Ne arasın?
Hiç katığım olmayaydı, bir yavan ekmeğim olaydı, elim yanımda olaydı.
Daha bak ekmeğimi aldı geldi az sonra. Gördün mü bak bak bak.
Ha, yarımın şenliğiydi o benim.
Ekmeği aldı geldi az sonra.
Babam on beş gün hastanede yattı, öyle kazıklar, ekmekler boş. Hiç kimse ekmek asmadı anamın kazıklarına.
Kim asacak?
Rifat aldı Ata abim üç ekmek.
Ha.
Rifat aldı Abdullah abim şu Rifat aldı üç ekmek verdi elime. Kimse vermedi.
Bana kimse almaz.
On gün durdum burada ağlay ağlay vallahi.
Ek, ekmek de alan olmaz bana, tokmak da almaz kimse.
Bunun yanında ağlayan mı bu gittim başlıyorum ağlamaya. Ben ağlarım da bunun yanında ağlayamam.
Ki,
Bu da ağlıyor, gözü hava balon gibi oluyor.
he, şimdi şöyle.
Ya ben Melçan'ın yanında hiç ağlayamam.
Akrabalar, herkes dağıldı. Kadir öldükten sonra herkes dağıldı.
Herkes gelmez.
Herkes dağıldı. Eskiden gelirlerdi, giderlerdi. Kendi arkadaşları vardı, gelirdi, giderdi.
Herkes gidiyor akşam kiminle kalıyor, annemle mi diyor.
Sonradan gene kim gelecek? Kim gelecek?
Ne diyor Melütçe? İlave de abam yok diyor. Herkes gidiyor bir annem bir ben mi kalıyor evde diyor. Bir de diyor Melütçen mi diyor diyor.
He, ne olacak?
Ee, öyle derler koyuluyor koyuluyor.
Şimdi kendin gidersen getiriyorsun. Kendin gitmezsen yok.
Aynen öyle.
Yoğuruyorum akşamdan üç tepsilik hamur. O da on iki çiğ çıkıyor.
Bezi.
Çörek çıkıyor.
O da iki üç dört gün yiyor.
Üç tepsi.
Beş altı on yiyorum ben.
Dörderde.
He.
On iki üç gün yiyor.
Bir diye diyor.
Ondan sonra bir diye diyorum.
Her gün buraya ekmek almaya mı gelsin koyuyor ya
Ne geleceğim kız, gelmem kız.
Gel oturalım gel.
Uzağa uzağa. Koydu da gelir.
Vallahi bilmiyorum. Video çekiyordum da.
Kapat kapat.
Olsun açsın. Fatma yengem geliyor. Video çekiyordum da gel. Tamam. Ben yeni geldim işte.
Ben dedim ona Tila onda. Yo ben dedim kız ona.
Yo ben bilmiyordum gel.
Ben aradım.
Ne oluyorsunuz?
Gel Dünür gel.
Selamünaleyküm.
Bizim bunun yeğeni Pembe benim akrabam da ya,
Aleykümselam.
Şu sandalyeye otur geç şöyle.
hem kendimin de akrabası oluyor.
Ora olmaz ya.
Gel otur gel.
Gel ya sandalye var diyor geç şu yana.
Gel otur gel.
Siz devam edin ya.
Soğuya zaten kapatacağım gel.
Yok ya gel orada görünmem kalk ya.
Ne olsun?
Kalk Allah'a seversen Allah'a.
Gel kız gel. Gel kapatacağım zaten gel.
Allah'ın seversen kalk ya.
Ya kapat.
Bu dedi İlavetin babasına bir geçmiş olsun gelelim dedi.
Öyle işte arkadaşlar, Fatime yengem geldi yine.
İyi vallahi geldik bu biz de
He, ne arıyorum?
Değerli takipçilerim.
geldik.
He gel her gün geleceğim benim tam
He.
Benim komşum bak, Caviye bacı bu burada dedim o vallahi bir tane bak.
yanıma kim gelecek? İyi. Peki iyi komşum.
Peçesi o yanda.
Bir gelenim olsun gel yanıma geliyor.
Vallahi billahi iyi
Yalnız koymaz beni.
Biliyorum canım.
komşuluğu var. Komşum iyi.
Beni yalnız koymaz.
Bizim Arzingene de bunu çok sever.
Vallahi beni yalnız koymaz.
Karaduman dayımın mı?
He, vallahi.
Fatime yengem iyi vallahi uslanırım ben.
Kimin?
Karaduman'ın dayımın karısı dememiştir gelir babası.
Ha he, iyi.
Arda pek severdi bunu.
Lafı belli, sözü belli, insanlıklı.
Anası.
Şurada lafı bak.
Şuraya gidin de diyeyim ne diyeyim diyeyim.
Şurada lafı şuraya götürüp demez.
Öyle adı.
Senelerce olsun saklar.
Adı temiz.
Yani dedikodu yapmaz. Abdestini alır, namazını kılar. Fatime yengemin komşuluğu da iyi, kendi de iyi.
Yo yo yo.
Annesi rahmetli de pek iyiydi kız vallahi.
Pempenenem mi iyiydi?
Eyvallah bak.
Fadime öyle kovucu, moğucu, lafçı mı değil demez.
Altında şunun davar sulardık.
Ee,
Çiğ orada su beklerdik kolun başında. Yazık bir yavan ekmeğini etraf, e, etrafına bölüşürdü.
Ee, vardı ya orada.
Pepe bacı iyiydi.
Allah rahmet eylesin.
İnce
öyle işte arkadaşlar, ne öğrenelim? Sevgili bacılarım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça
Kız kamyonu kuvattım yine de evde
Hoşça kalın de.
kalın.
biliyorum dedi. Bunlar bahçe suladım bu.
Hayırlı akşamlarınız olsun de.
Üstüme hep demiştim. Değil mi bu ondan sonra ıcık salça vardı onu çıkardım.
He.
İki patlak kalmış. Bak, güneşe koydum şeyle. Şu masayla hayata. Hincedir hayattaydı. Ondan sonra gir onlar patlaklarını yudum yıkadım. Geri patlaklarına koydum. Ha bir şey olsa hiçbir şey olmamış cam gibi duruyor.
Aa, ne olacak güneşledikten sonra bir şey olmaz ki.
Ha, geri koydum yerine.
Tertemiz durur.
Icık mantıyla bulgur varmış.
Belki hiç, belki hiç küflenmez salçaların neyi.
Onu koydum. Ee, sonra da bir erişte var.
Tertemiz durur.
Onu koyacağım. Sonra bakla, nohut, mercimek onlara ufak hesaplarda sereyim. Günlesin. Karşı kalanları imine de yataklara çıkaram tamam başka bir şey kalmıyor evde.
iyi hafiflet.
He yok hele.
Temizlik.
Çocuğu var abam olmuyor.
Öyle işte. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük videomuz da böyle olsun.
Çocuğuna yapamaz o.
Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.
Unutturmuyor. Daha o da tarhana
Allah'ıma emanet olun. Kalın sağlıcakla
İlafetin
yapıyor.
kalın.
kanalında kalın.
İlaveten kanalında kalın.
Kendinize iyi bakın bacılarım, kardeşlerim.
Değerli dostlarım,
Ben komşularımla
İlafetin kanalında kalın.
arkadaşlarım.
oturdum.
Daimin karısı olur benim bu.
Sohbet ettik, muhabbet ettik.
Kocası benim halam olur.
Bugünlük de böyle olsun.
Caviye bacımın kocası.
Hadi Caviye sonlandıralım.
Haydi.
Allah turnam. Kendine iyi bak.
Haydi iyi akşamlar. Sağ olun.
Herkese selamlar.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.
Gurbetçilere.
Haydi.